Survivor'da büyük şok. Daha önce hiç böyle bir şey yaşanmamıştı. Acun Ilıcalı öyle bir ceza verdi ki akılları yerinden oynattı. Hangi iki isim Birleşme Partisi yerinden kaçmış? Yeni insanlarla tanışmışlar ve neler neler yaşanmış. Acun Ilıcalı işte bu sefer gerçekten çok sinirli. Verdiği ceza herkesi şok etti. TV'de yayınlanmayan o anlar. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok ihtişamlı, yemeklerle, eğlencelerle dolu bir birleşme partisini geride bıraktık. Fakat bu birleşme partisinde öyle şeyler yaşanmış ki Acun Ilıcalı bile anlatırken şok oldu. Birleşme partisinden sonra yarışmacılar rahatlasın diye çok güzel bir villaya götürüp onlara çeşitli yemekler ve biraz da eğlence sunulmuş. Fakat herkes uyuduktan sonra Almeda ile Pınar olay yerini terk ederek, yani villadan kaçarak yürümeye başlamışlar ve bir eve gitmişler. Evde birbirleriyle eğlenen insanları görünce onların yanına oturup içecek bir şeyler istemişler. Ve beraber saatlerce gülüp eğlendikten sonra onlardan 3 şişe alkol almışlar. Ve ondan sonra ise yürürken, geri dönerken alkolün etkisiyle midir bilinmez Almeda yere kapaklanmış ve kafasını çok kötü vurmuş. Zaten burnunun ve kafasının her yeri şiş. Bunu görüyoruz. İşte Acun Medya bu duruma çok sinirlendi. Ve yarışmacıların verilen bir iki ödül ceza yüzünden rahat davrandıklarını düşünerek bir sürgün adası cezası verildi. Yani yarışmacılar hiçbir şey olmadan, yemek yok, hiçbir şey yok, en ufak ses yok bir şekilde izole bir adada 2 gün kalacaklar. Arkadaşım sence bu ceza çok mu ağır? Yoksa tam yerinde bir ceza mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Neden alkol? Acun Ilıcalı öyle bir şey demedi diyecek olanlar için bunu anlamamak için gerizekalı olmak gerekir. Ne aldınız dendiği zaman yemek almadık. E ne aldın söyle hadi dendiği zaman 3 şişe içecek aldık Acun Bey diyor. Ne sizce bu 3 şişe içecek? Fanta mı ayran mı? Yani çok bariz şeylerin de çok altını aramamak gerekir. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.